E, başak buğday tarlamızda bir ufak bir iki bir yerimiz kalmıştı. Orayı da kapattığımız zaman, evet, dur bakayım. İşin buğday tarlası kısmını da bitirmiş olacağız. Bakayım, evet, buralar tamam. Yani alt kısım buğday tarlası ki bu aslında bir un eleği değil ama bu şekilde çok güzel bir e, Anadolu e, motifleriyle kaplanmış oluyor ve duvara e, asmaya hazır bir hale gelecek arkadaşlar. Çok güzel dekoratif ahşap bir objeye dönüşmüş olacak. İç kısmında çok e, bir tur, iç kısmına bir tur zımpara uygulayacağız. Böylece kendi ahşap dokusunu birazcık daha ortaya çıkaracağız. Zımpara uyguladıktan sonra üstüne e, bir kat ahşabın dokusunu ortaya çıkarmak için e, yağ uygulayacağız arkadaşlar. Genelde ceviz, badem yağı ya da keten tohum yağı kullanıyoruz. Bu ahşabın, bakın sonraki videoda göreceksiniz, dokusunu öyle bir ortaya çıkaracak ki inanamayacaksınız. Ahşabın gerçek güzelliği ortaya çıkaracak arkadaşlar. Bu arada bunları Eminönü'nde bulabilirsiniz, bu tür yağları. Hem e, fiyatları çok çok daha uygun. E, hem de çeşit çok fazla var orada. Yani işte bir ahşap boyama yapacağız işte ya da bir metal üzerine uygulama yapacağız vesaire gibi söylediğiniz zaman size e, en uygun olan e, şeyleri, e, yağı zaten oradaki arkadaşlar da bu işleri çok iyi biliyorlar. Size uygun yağları çıkaracaklardır. Fiyatları da çok uygun e, ve e, onun da ötesinde şey, yani mesela İstanbul'da olmayabilirsiniz ama bu arkadaşlar size e, koliyle, kargoyla her yere gönderebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden yani İstanbul'da olmanız da şart değil. Bu yağları e, Eminönü'nden bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Eğer istiyorsanız ben şey yapabilirim. Yazarsanız bana bunların adreslerini, isimlerini tanıdık, tanıdığımız yerlerde paylaşırım. Dediğim gibi bunlar kargoda yapıyor. Ee, ve bunları özellikle ahşap ürünlerde bu yağları kullanın arkadaşlar. Gerçekten de sonuçları inanılmaz oluyor. Evet, şimdi bu buğday tarlamız da tamam. Bayağı tamam. Gördüğünüz gibi çok güzel bir buğday tarlası. Sadece bir iki noktada eksiğimiz vardı. Ee, onu burada hemen şurada şu kısımda var. Onu da şuradan kapatacağız. Ekleyeceğiz. Üstteki taç yaprak, altta tersi, tekrar tersi, tersi, tekrar tersi. Evet, fırçamızın boyası artık bitiyor. Tekrar.
Evet, burada artık boyayı susuz, neredeyse susuz kullanıyoruz arkadaşlar, akrilik boyayı. Neden? Çünkü net, güçlü bir şekilde boyanın görünmesi gerekiyor. Evet. Zaten buğday taneleri böyle bu şekilde üst üste geliyor. Şunlar biraz geride kaldı. Azıcık belirgin hale getiriyoruz bunları. Evet. Tamamdır. Evet, son rötuşlarımızı da yapmış olduk. Ve böylece e, buğday tarlası tamam. Geriden öne doğru, e, yani uzaktan yakına doğru bir kısmı komple, bir kısmı komple buğday tarlası. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle asıldığı zaman, şu şekilde asıldığı zaman ön tarafta Türk kilim motifleri bir sıra, eli belinde, koçbaşı ya da su yolu gibi e, geleneksel e, bereket getirdiğine inanılan e, tüm halılarda, kilimlerde kullanılan motifler ön tarafta, arka tarafta da bir buğday tarlası.